Hani bizimki geli.
Aha.
Bizimki geli. Bak her şeyi hazırlamışım. Gazeteden para kimi yapmışım. Her biri yirmilik ele zannet.
Ama kanar mı?
Kanar kanar.
E biraz dalga geçerdik ya.
He gene iyi bir dalga geçer.
<laughs> Biraz dalga geçer.
Ne zamandır kalbimi almışım bunu.
Ben bakıyorum diyeyim ki acaba bu körler bu parayı nasıl sayıyor onu ben merak ediyorum.
Gel. He, şimdi şunu saydıracağım, gel gel.
Tam zamanı.
Kör müsün? Ya kör müsün hala biz yokuş çıkıyoruz burada.
Baba ben körüm, siz de mi körsüz?
Yokuş çıkıyoruz burada. Körüm, körüm ya ne?
Ha, hasesel misin?
Ne hassası ben xelli xelli.
Ha, sen halesem ha. E,
Ben seni tanımadım.
nereden gelirsiniz böyle?
Ne, kimsen sen?
Ya ben de Rahme'nin oğlu Muhammed.
Öyle mi?
Ha. Nereye gidiyorsunuz böyle?
Vallahi yok dedik ya gidelim bankaya bu parayı yatırak.
Evet taraf çıkıyor. O bankaya yarın yatsak olmuyor mu?
Ya olmaz. İyi ki ya sana Allah gönderdi.
Nedir ki ne?
Böyle o iki üç aydır bu bozukları bir şey yapmışım, bütünletmişim.
Ee.
Ha, ben cahilim, sen bu parayı acı bir sayayım sen size zahmet.
Vah. Demek saymak bilmiyorum. Bu nedir hepsi?
Girmelik girmelik.
Yirmilik mi?
Dedim öyle yap yani az yer işgal etsin.
Ha tamam. Bir, iki, üç, dört, beş,
Ka kaç tane olmuş?
altı, dur hele. Yedi.
Kaç oldu? Bu nerede ya? Bu nereye gitti? Nereye gitti acaba? Bak bak paralar nasıl bak cebine atıyor bak bak.
Hacı!
Lan nerede sen nereye gitti? Allah Allah. Dur ya burası mezarlıktır bak şimdi ben buna bir şey yapacağım. Allah duamızı kabul eder. Bak abi şimdi. Bak şimdi bak iyi bak. Ya Rabbi bizim paramızı aldı gitti. Bu taşı atacağım. Eğer o benim paramı aldı kaçtıysa, bu taş onun böyle ayaklarına değer. Ya Rabbi bir taş daha atacağım. Eğer o benim paramı aldı gittiyse, bu taş da onun e, sırtına değer.
Çok iyi, bugün çok güzel.
Bak bak şimdi bak.
Çok güzel.
Bak şimdi iyi bak. Ya Rabbi, ha bu büyük taş da, bu büyük taş. Eğer almışsa bu taş da kafasına dege.
Hop. Hop.
Neredeydin ya? Gel hele gel.
Ala baba ala parayı. Ala.
<laughs> Ne oldu?
Ala parayı. Belli ki, belli ki bu kör taşı değil.
Öbür girmelikler nerede? Bak hele bak bak bak, her cebinden girmelik çıkıyor.
Ver işe o. Ver işe abi.
Ya buradaki? Ya buradaki?
Yok başka kalmıyor. Yok başka.